Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Barış Arduç'un harika yeni görüntülerini sizler için videomuzu düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayası kanalı güne büyümeye devam ediyor. Buradan Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.